Olarak dişi Malaka, Malako. Malako kimdir? Kendi söylemiştir. Benim adım Malako'dur. Kürt kızıyım demiştir. Kimdir bu? Hülya Avşar. Hülya Avşar'dan tık var mı? Yok. Hülya Avşar'ın amcasının kızı zaten HDP'de yönetimde. Ondan sonra şimdi Kürt olabilir de Kürt realitelerini kaşıyacak zaman var, kaşımayacak zaman var. Belki de onların tabii hiçbir suçu yok. İşte düşün şu anda Kürt olmak da suç oldu. Mesela Hülya Avşar orada gık dese, gık demediği halde ben onun Instagram'a, Twitter'ına baktım.
Barış sürecinden sonra çok ciddi açı, ben de Kürt kızıyım falan.
Ha, tabii tabii birden havaya girdiler sonra birden pıs.
Ben onu, annesi Emrah rahmetli Balıkesirliydi. Ayvalık'ta doğup büyüdü. Hep Ayvalıklıyım, Ayvalıklı derdi.
Tabii ki.
Birden ben de Kürt kızıyım diye çıktı ortaya barış sürecinde.
Tabii tabii. Benim adım Malaka'dır, Kürt kızıyım bilmem ne falan filan. Şimdi onlar tabii A deseler büyük tepki göreceklerini biliyorlar. Şimdi böyle tatlı su yılanı gibi masanın altına pıstı Hülya. Hülya her şeyde carcar ederdi.
Biliyor musun vatandaş ne diyor? Bana kaç tane öyle mail geldi. O diziyi çok merak ediyordum ama Hülya Avşar'ı koyduğu için Kösem Sultan'ı seyretmeyeceğim diyenler var, biliyor musun?
Ama şimdi saçmalık da değil mi bu yani?
Gel bunu vatandaşa
Allah aşkına yani
Ama
anlat, halka anlat.
bir memlekette erkeklerin...
şimdi Hülya Avşar bu konuda beni dava etti.
Halka, biz bu kadar duygusal milletiz.
Hülya Avşar'ın bu konudaki ben tutumunu yazdım, eleştirdim. Ondan sonra beni dava etti. Tabii ki beraat ettim. Çünkü Hülya Avşar'ın dehşet cengiz açıklamaları var. O zaman bir gazeteye yaptığı Kürtlükle ilgili, hatta işte bölücülüğe kadar giren. Ya oralarda da öyle işte niye oraları verseler ya boş ver, onlar da ayrılsın, Kürdistan kurulsuna varacak.
Öyle demiş, ben hatırlamıyorum.
Tabii ona benzeri o manaya gelecek.
Aa.
Hülya bunu hiçbir şey düşünmeden söylemiştir biliyor musun?
Ondan sonra şimdi Hülya Avşar ama
Abla düşünsün ama Hülya Avşar bu da ya.
O zaman işte
Evet yani.
o kariko
Yani
vatandaş da ben onun dizisini
Yani bunu hakikaten...
işte Hülya Avşar şey der ya, işte evlilikler şöyle olsun, üç maymun
seyretmem diyor.
Ben bakın bir şey söyleyeyim mi?
oynayın. Bakın özel hayattaki dandun konuşmaları,
Ben Hülya'nın cehaletine veririm bunu bak, cehaletine. Hülya'nın şu lafı cehaletine veririm.
özel hayatındaki dandun konuşmaları anayasanın vatanın bölünmez bütünlüğü ilkesine uyguladığında Hülya Avşar'a bu konuda arkadaşlar lütfen Google'a girer misiniz?
Hiç üstelemem bile. Bunu içten...
Hülya Avşar'ın anayasa, bölücülük, Kürtçülük konusunda dava açılmıştır bu konuda.
iyi ki almamışım bak, iddianamede adın geçerdi vallahi.
35. 35 şey Gümüşsü'nden bana şeker hastası diye rapor almaya teklif etmişti.
Sen yine iyi. Ben isim de verebilirim.
Coşkun Sabah rapor aldığı halde gitti askere, biliyor musun?
Ha, isim de verebilirim.
Korkudan. <laughs>
Çoğu da böyle depresyon falan değil. Gay raporu aldı. Gay, gay.
Evet.
Bunlardan biri de kimdir biliyor musunuz? Armağan Çağlayan.
Ama haklı çocuk be. Askere misin yani?
Böyle rapor alan.
Bildiklerinizi sayın abi.
O şey Cem Özer ne yaptı?
Cem Özer'in adı geçer böyle bir işte.
Evet, Cem Özer de bir kırık
Ha, öyle bir geçer. Ben
Sahi mi ya?
raporu almış galiba.
kesin bilmiyorum da öyle bir şey.
İsmi öyle geçiyor yani piyasada konuşulan dedikodu olarak.
Çocuklar peki ben size hiç bilmediğim bir şey sorayım o zaman. Ben öyleyim deyip gidip musun yani bir gay raporu alıyorsun?
Yo, o kadar sonra ağırlaştırdılar.
Bir kontrolden geçmiyor. Hayır hayır, bir kontrol bir şey bakmıyorlar mı ya?
Ruh hastalıkları Gülhane, Ankara'da Gülhane'de ruh hastalıkları kliniğine yatırıyorlar.
Gülhane burada Kasımpaşa Deniz Hastanesi'ne yatıyor.
Orada bir ay gözetimde kalıyorsun.
Hayır ruhu bozuk
Ve
Her gün
galiba.
ilişki esnasında fotoğraf, video istiyor.
o hakkında.
O İnsan Hakları Mahkemesi'ne verildi.
O kadar da değil yani.
Ama sonra vazgeçildi galiba ondan.
Hayır, hayır. Bakın çok ağır rigid. Neden? Her gelen ben gayim rapor veririm. İki böyle kritik nonoş konuşurum alırım rapor diyordu.
O zaman her gelen öyle resim de çektirir ona bakarsın.
Hayır. Onlardan ilişki ve çok ağır rigid diye
Efendim bu
Yavrum
İnsan Hakları Mahkemesi'ne
arada
bak benim bildiğim klinikte bir ay gözetim altında kalıyor.
verildi. Kalıyor.
Her gün de o raporlar hakkında yazılıyor falan. Sonunda heyete çıkıyor.
VJ Bülent anlatmıştı. VJ Bülent vazgeçti çocuk o raporu almaktan.
efendim.